A Y T konuları ne zaman bitmeli veya şu an en kötü hangi konuları bitirmiş olmamız lazım? Nerede olmamız lazım? Sınava dört ay kaldı, yetişir mi? Biliyorum şu an bu sorular hepinizin kafasını kurcalıyor. Bazen kendinizi geride kalmış hissediyorsunuz. Belki de bazen yetişemeyecek gibi hissediyorsunuz. Ama hiç panik yapmayın. Şimdi hepsini tek tek konuşacağız. Bu arada hasta olduğumdan dolayı sesim şu an biraz çatallı çıkıyor olabilir. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Evet, şimdi A Y T adına bir genelleme yapamayız. Çünkü bu biraz daha şahsa bağlı bir şey. Ama T Y T için şunu diyebiliriz ki artık T Y T'de konu eksiğinizin olmaması ve bitmiş olması lazım. Şu an T Y T'yi denemeler üzerinden götürmeniz lazım. A Y T için de hiç paniğe gerek yok. A Y T son güne kadar çalışılabilir. Rahat olun.
Nice.
Şahsen kendimden örnek verecek olursam benim A Y T'mde Haziran'a kadar eksikler hep vardı. Ve şunu da belirteyim ki ben her A Y T dersinden sadece bir test kitabı bitirmiştim. İkincilerine fırsat kalmamıştı çünkü ben de gecikmiştim. Peki tek test kitabıyla oluyor mu? İkinciyi çözmesem ona vaktim kalmazsa olur mu? Bal gibi de olur. Bakın ben yaptım. Cidden odaklı çalışınca bir kitap yetiyor. Peki A Y T denemelerine ne zaman başlanmalı? Ben A Y T denemelerine Mart'ın sonlarında başlamıştım. Çünkü A Y T'nin yüzde sekseni o zamanlar bitmişti. Siz de A Y T'nin yüzde yetmişini, yüzde seksenini hallettiğinizde o zaman A Y T denemelerine gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Hatta A Y T matematik denemelerini ayrı olarak çözecekseniz A Y T matematiğinizin yüzde ellisi bile bitmiş olsa o denemelere başlayabilirsiniz. Çekinmeyin, o soruları görün. Hala gelmediğiniz, görmediğiniz konuları o denemeden kesin çıkarın ve o konuyu hallettiğinizde çözün o soruları. Şimdi bir de diyorsunuz ki şu an Şubat ayındayız. A Y T'de en kötü nerede olmamız lazım? Yani size şunu söyleyeyim. Bu tamamen hedefe bağlı olarak değişir. Sen çok ciddi bir derece istiyorsan bir an önce bitirmen lazım konuları. Eğer ben yavaş ilerliyorum ama sağlam ilerliyorum diyorsanız örneğin şu an matematikte limitte falan olmanız lazım. Yani matematikte en kötü limit, türev, integral konularının kalması lazım. Mesela fizikte eğer şu sırayla ilerliyorsanız en kötü artık elektromanyetik dalgalarda falan olmanız lazım. Kimyada en kötü kimya ve elektrikte olmanız lazım ki uzun bir konu olan organik kimyaya vakit ayırabilirsiniz. Biyolojide ise en kötü fotosentez ve kemosentez civarında olmanız lazım. Eğer bunların daha ilerisindeyseniz veya konuları bitirmiş ve ikinci kitapları çözüyorsanız endişelenmenize gerek yok. Eğer bu civarlardaysanız benim geçen seneki ilerleyişimle aynı durumdasınız. Yine böyle devam ederseniz çok güzel bir sonuç alırsınız. Eğer bunların gerisindeyseniz yine hiç panik yapmaya gerek yok. Sadece biraz daha vitesi arttırmanız lazım. Boş vakit geçirmemeniz lazım. A Y T'yi olabildiğince erken bitirip denemeleri çözecek vakti uzatmaya çalışın. Evet, bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki geliştirici videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.